Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bahçesindeyim. Normalde bazı fidanlar almıştı. Daha doğrusu ben ağaç fidanları zannetmiştim. Onları yerleştirecektik. Konumları için radyestezi ile bakacaktık sarkaç yardımıyla. Peyzaj işlerinde de sarkaç kullanılabiliyor. Sarkaçın yani neredeyse her alanda kullanabilirsiniz. Sarkaçla biliyorsunuz arızalar da tespit ediliyor. Yani birçok şeyi öğrenebilir, keşfedebilir. Doğru bilgiye ulaşma ihtimalinizi yükseltebilirsiniz. Birçok bu arazide de geçerli, her konuda geçerli. Burada ne yaptık? Burada daha önce de damla sulama çamlar için yapmıştık. Kendi kafasındaki e, bahçeyi oluşturmuş. Kendi kafasında oluşturduğu için ben de çok karışmam zaten böyle durumlarda. Zaten ekinleri ekip sonuçta çıkartan Allah'tır yani. İnançlı insanlar olduğumuz için çok da bu tarz şeyleri kafaya takmayız. Ama her işin bir ilmi olduğu gibi radyesteziden yardım alarak da mesela bu ağaçların konumlarını doğru konumlandırıp verimli olmasını, yine gübrelerin hangi gübrenin hangisine olduğunu tespiti, nasıl gübre hangi zamanda kullanılması gerektiği gibi tarihi hakkında bilgi öğrenebilirsiniz. Ve şurada çamlar vardı, biraz daha iri boylu. Onları bu kenarı toplasın niyetiyle diktik. Herhangi bir radyestezi uygulaması da yapmadık. Gördüğünüz gibi sonuç ortada. Ağaçlarda biraz sıkıntı oldu. Yani tamamen kurudular arkadaşlar. Bugün bayağı yorulduk. Şu karşıda biraz sebze fideleri ekildi. Salatalık, patlıcan, biber falan var. Domates var. Burada da işte şu üst sıradan başlıyor. Şurada benim getirdiğim bir çiçek var. Araya bir tane çiçek girdi. Kayısı, erik, kiraz, vişne, elma, ceviz, ne ararsanız var. Bugün bunları ben suladım bir güzel. Suya doydular ama yağmurlar da başlayacak. Burası eğimli olduğu için sulama şeyi de zorlu oluyor. Kuyumuz da aşağıda. Onu da göstereyim birazdan size. Şimdi şurada bir takım otlar üzerinde şöyle bir otla karşılaştık. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ama benzer şekilde otlar var. Pembe ve yeşil tonlarda bazen pazarlarda da görürsünüz. Naneye benzer bir kokusu, aroması var. Ferahlatıcı bir şey. Bunu zeytinyağıyla, limon sıkarak falan çok lezzetli bir kahvaltılık haline getirebilirsiniz. Ama bu gerçekten de o mu? Bakın ben yaklaştırabildiğim kadar şöyle yaklaştırayım kamerayı ama otlarda böyle bir şey var arkadaşlar. Birbirinin tıpatıp aynısı olur. Bir gün bakarsınız bu o dersiniz, alırsınız bir parça, sonra zehirlenebilirsiniz. Yani başka şeyler olabilir. Ne yapacağız böyle durumlarda? Hemen sarkacımızı tutacağız. İlk önce bir enerjisini alacağız. Enerjisi pozitif. Normal bir şey bu. Bizim enerjiyle işimiz yok ki. Hemen pratik olarak soracağız. Bu ot yenilebilir mi?
Bakın benim için hayır cevabını veriyor şu an. Yenilebilir bir ot şu ana kadar görmedim. Toplamışlar. Varsa da arada kaynamıştır. Şuna bakalım. Yenilebilir bir ot mu? Hayır. Bir de orada yaprağını da öpüyoruz şu an. <laughs> Kamerada gözüküyordur. Nasıl sallanıyor? Yani bu sarkacınızı uygulayın arkadaşlar. Yani kendiniz zaten fark edeceksiniz onu, hissedeceksiniz. Bakalım. Pozitif enerjiyi direkt kendisi gösterdi. Bu ot yenilir mi? Hayır. Benim için hayır cevabını veriyor. Şimdi ben burada radyestezi üzerinden başka ne gösterebilirim? Normalde burada su testi de yapabilirdik fakat burada her şeyini biliyorum zaten. Yani göstermelik bir video olmuş olacaktı arkadaşlar. Ee, zaten gene göstermelik bazı yapacağımız videolar var, arazi çalışmaları. Bugün otlarla ilgili bir şeyler söylemiş olalım. Biraz sizinle arkadaşımın bahçesinden sohbet etmiş olduk. Kendimi göstermiyorum. Perişan haldeyim. Halımı görün. Saç sakal birbirine girdi. Şu kuyuya bakalım. Arazi bayağı engebe meyilli olduğu için suyu taşıması zor oluyor. İyi bir pompa gerekiyor. Çok güçlü değil pompamız. O yüzden şu aradaki havuz var. O havuzda biriktirip aktarım yapabiliyoruz. Güzel oluyor. İşte su hayattır diye boşa demiyoruz arkadaşlar. Daha önceki videoda da söyledim. Şu olmasa burada o kadar ağaç var. Bu olduğu halde ben ne yaptım biliyor musunuz? Buradan suyu aktarıp buraya dolduruyoruz ya, bunu göstereyim de. Dört dörtlük her şeyi sistem kurulu. Suları var, elektrikleri var. Böyle bir hayattan bahsediyorlar. Bu şekilde olduğu zaman şehirdeki konforu yakalıyorsunuz. Zaten param varsa zaten var onlar. Burada sıfırdan başlamak istediğinizde, borç harç bir şeyler yapmak istediğinizde iş bayağı çetrefilli oluyor. Malzemeniz, alet edevatınız olmadığı zaman her şey el emeği olacak. Yani eskilerin yaptığını yapmaya çalışacaksınız. Ama bizim şimdi eskilerin yaptığı gibi yapabilecek takatimiz de pek yok. İyi beslenemiyoruz yani işin açığı. Çok uzatmama gerek yok. Bu depodan kovalarla aldım suyu. Şuraları ilk önce suladık arkadaşlar beraber. Sonra ben tek tek bakın şuradaki ağaç fidelerine su verdim. iki, dört, altı, on altı, on yedi, on sekiz.
Köşedekilerle beraber otuz kırk tane benim kendi isteğimle yaptığım bir şey oldu. Çünkü sadece bunları yapacaktım. Yukarıdakileri damla sulama sistemimiz var ama işi hızlandırmak biraz da, yani şu bitkilere de birazcık bol su verelim istedim. Yani en az yirmi kere buradan yirmilik kovayla su alıp gidip geldim. İşte ağaç suyu sever. Bu, bu tarz ağaçlarda hem meyve meyve ağaçları sonuçta. Şimdi yarın yağmur yağmazsa yarın gel gene sula, o suyu alır kullanır yani ağaç. Çoğu öyle. Bakın sadece şurada yirmi kere gidip geldiğimi söylüyorum ama burada normalde boşta yürümek bile keyiflidir ama bir süre sonra sizi yorduktan sonra artık iş gözüyle bakmaya başlarsınız her şeye. Yani malzemeniz yetersiz olduğunda, elinizde alet edevat olmadığında her şeyiniz artık size yük olmaya başlar. Keyiften çıkıp severek yapıyorsanız, benim gibiyseniz, bizim gibiyseniz ne yapıyorsanız yapın zaten. İstediğiniz işi yapın. O size hiçbir zaman yük olarak gelmeyecek. Şu an öyle yoruldum, öyle acıktım, öyle susadım. İftara da çok az bir vakit kaldı. Sonuçta geçti mi? Geçti. Öyle sohbet etmiş olduk arkadaşlar. Böyle birkaç tane ot üzerinden göstereyim dedim. Bunu daha önce söylemiştim ama dediğim gibi burada peyzaj işlerinde de sarkaç kullanabildiğiniz gibi otları da bu şekilde sorabilirsiniz. Eğer siz doğruluk testlerini uzun süre sarkaç kullanarak onaylarsanız bir süreden sonra emin olursunuz. Yani dağda bayırda kolay kolay aç kalmazsınız diyeyim. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hoşça kalın.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מעץ אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני.